Pelin Baynazoğlu, yirmi beş yaşındayım. Dumlupınar Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum. Yaklaşık olarak dört aydır yayıncılık yapıyorum. iki buçuk üç yıldır Twitch takip ediyorum. Ama benim için Twitch, ben yayın açana kadar yayıncıları izlediğim bir platform değildi. Oyuncu izlemek amaçlı olarak girdiğim internet sitesiydi. Büyüyünce yayıncı olmak istiyorum gerçekten. Hani Noobstar eğer ki kazanırsam yayıncılık yapabileceğim. İnsanlara ulaşmış olabileceğim. Durum olmayan çocuklara bilgisayar, e-spor desteği, bilmem ne falan filan. Yayıncı olmaya e, o kadar ya karar vermedim aslında. E, tam üniversitemin bittiği seneydi. Kendimi çok yalnız hissediyordum, öyle böyle değil. E, o dönemlerde C S G O oynuyordum. C S G O oynamaya başlamıştım.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. I am your friend. I am your friend. Don't. Aman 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 şerefsiz köpek. Orospu çocuğu.
Ya niye pikledin ki ya?
Pelin Baynazoğlu.
Çok ayıp.
Çok fazla böyle nasıl söyleyeyim mutsuz olabilen bir insan değilim. Yani normal hayatımda da nasıl görüyorsanız öyleyim. Böyleyim yani.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, teşekkür etmek istediğim çok fazla isim var. Kendi aileme, erkek arkadaşımın ailesine çok teşekkür ediyorum. Çok arkamda durdular. Batuhan'a çok teşekkür ediyorum beni bu maceraya sürüklediği için.
Dön, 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 dön.
Ee, sabahtan akşama kadar bütün bir yayını modlayan ekibime çok teşekkür etmek istiyorum. Ama en çok izleyicilerime teşekkür etmek istiyorum. Beni sevmenizden öte, beni saydığınız için, dinlediğiniz için, fikirlerime önem verdiğiniz için çok çok teşekkür etmek istiyorum.
Hıs. <laughs> Bu yorumları daha da inanılmaz. <laughs> Bunun yorumları daha da duygulu. Ağlayanlar mı dersin, ağzına çığlık atanlar mı dersin? <laughs> Neler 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 neler. <laughs> Pişmaniye gibi oldum yarım saate. Vallahi ben de öyle oldum.